Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Umarım hayatınızdaki her şey istediğiniz gibi ve yolunda gidiyordur. Bugünkü videomuzun konusu kimin kalbindesin, kimin aklından çıkmıyorsun? Buna niyet edeceğiz arkadaşlar ve sizin isminize özel bir açılım olacak. Sizin isminiz için artık ne şekilde niyet ederseniz sadece isminize de niyet edebilirsiniz. İki isminiz vardır, iki isminize niyet edebilirsiniz. Ya da hem ismime hem soy ismime niyet etmek istiyorum da diyebilirsiniz. Ne şekilde niyet ederseniz ben bayağı bir harf kartı seçmeyi düşünüyorum. 9 tane yaklaşık olarak. Bu harf kartlarından bir tanesi çıkarsa uyumlanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu uyumlanma ihtimaliniz artıyor. Ben buna niyet ediyorum. Eğer hiçbiri de çıkmazsa bu video sizin için geçerli olmayacaktır. Ben buna niyet ediyorum. Bu yüzden de çok harf kartı seçiyorum zaten. Bakalım nasıl enerjiler çıkacak. Şimdi isminize odaklanın arkadaşlar. Sadece isminize veya hem isminize hem soy isminize. Bakalım öncelikle uyumlanma ihtimaliniz nedir? Belki isminizden soy isminizden birçok harf kartı çıkacak. Bu da daha çok uyumlanma ihtimalinizi arttıracak olabilir. İsminizde hangi harfler var? Kimler nokta atışı uyumlanabilir bu açılıma? Şu kart açılmak istedi, kendini attı. G harfi, J harfi, V harfi, Ş, E harfi, P harfi, S harfi, Ç harfi, F harfi. İsminizde veya soy isminizde G, J, V, Ş, E, P, S, Ç, F harflerinden en az bir tanesi varsa uyumlanmış oluyorsunuz. Uyumlanma ihtimaliniz artıyor daha doğrusu. Şimdi kimin kalbindesin, kimin sürekli aklındasın buna niyet ederek geniş bir açılım yapacağım arkadaşlar ve onun ismi için de bu harf kartlarından yine yararlanacağız. Bakalım kimler nokta atışı uyumlanacak? Mutlaka yorumlarda bekliyor olacağım. Bu kez hızlandırmamayı düşünüyorum videoyu.
Lütfen kendimle ilgili en doğru enerjileri almaya niyet ediyorum deyin arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben bu kez kapalı bir şekilde dizmek istiyorum kartlarımı. Ben de merak etmek istiyorum. Bakalım kartlar birbirini destekleyecek mi? Bu kişi kimmiş? Bir de bu kişinin karakteriyle veya aranızdaki durumla ilgili doğanın ruhu kartlarından yararlanacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi açalım bakalım kartlarımızı, nasıl enerjiler çıkmış. Bu kişi kimmiş? Su grubundan bir erkek enerjisi çıktı bile. Balık, yengeç, akrep. Hava grubundan terazi, ikizler, kova erkeği çıktı. Şimdi bu kişinin burcuna baktığım zaman kadın olan tarafın burcu çıkmadı ama erkek olan tarafın terazi, ikizler, kova veya balık, yengeç, akrep olma ihtimali yüksek. Yükseleni ay burcu da olabilir. Onu baştan söylemek istedim. Arkadaşlar enerjimizin gücünü birazdan size göstereceğim. Bakın. Lenormand destemdeki yılan kartıyla doğanın ruhu destemdeki yılan kartı, yılan metaforu üst üste geldi. Bunun tabii ki bir anlamı olacak. İhtimalleri değerlendireceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi kartlara detaylı olarak baktığım zaman kartların yan yana gelişleri, üst üste sıralanışları tabii bize çok önemli enerjileri gösteriyor. Çok önemli. Tüm akışı, tüm yorumu değiştirebiliyor arkadaşlar bu durum. Şimdi öncelikle kartların enerjisi bana bu kişinin ex partner ya da ex flört olma ihtimalini çok yüksek gösteriyor. Yani bu kişi eski sevgiliniz, eski eşiniz ya da ilişkinize daha önceden isim vermediğiniz ya da veremediğiniz eski flörtünüz olabilir. Bu bir ihtimal, bu bir kenarda dursun. Tabii platonik olarak sizden hoşlanan bir insan da olabilir. Her şekilde de yorumlamaya çalışacağım. Şimdi bu kişinin şöyle bir durumu çıkmış. 4 vadedir yaklaşık. Bu 4 haftayı simgeliyor arkadaşlar. Özellikle bir 4 haftadır bu kişinin sürekli aklındasınız diyebilirim. Ben daha çok bu kişinin su grubundan bir erkek olma ihtimalini görüyorum. Bu kişi sizseniz sevgili erkek arkadaşlarım, su grubundan olan genç bir erkeği gösterir kupa valesi. Bu sizi de yansıtıyor olabilir. Ama kesinlikle 4 vadedir. Belki 4 haftadır, belki 4 aydır ama ben daha çok 4 hafta olduğunu düşünüyorum. Çünkü karo kartı ile birlikte gelmiş. Sürekli aklındasınız ve sizinle ilgili sürekli gitgeller yaşıyor bu kişi. Geçmişte de bu durumu yaşamış olabilirsiniz eski flörtünüz ya da ex partnerinizse. Nedenine bakacak olursam aslında sizin de onun da hem kadının hem erkeğin çok fazla ikilemleri olmuş. Şu anda da devam ediyor, etmiyor değil. Fakat bir yandan da sizinle birlikte olma isteği de var bu kişinin. Şimdi bakın, sinek dörtlüsüyle kupa onlusu ikisi de yan yana gelmiş. Bu iki kartın anlamı da, ikisinin de ortak anlamı evliliktir, ciddiyettir. Aslında bu kişi umarım evli değildir. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü aranızda üçüncü bir kişinin olma ihtimali ya da arayı bozan bir insanın olma ihtimali de var. Bu kişi platonik aşkınızsa ona ya da sizden hoşlanan bir insansa bu insan sizin sevgiliniz de olabilir tabii ki, ya da işte siz ondan hoşlanıyorsunuzdur, ona gidip işte ara bozucu bir kimse sizinle ilgili yalan yanlış şeyler söylemiştir. Ex partnerse de aynı şekilde, yani arayı bozan bir insan olmuş olabilir. Burada üçüncü kişilerin etkisi çok yüksek gibi görünüyor. Buradaki yılan kartı ara bozucu bir insandır. Burada da bakın zaten yılan metaforunu okuduğum zaman sinsi olan, can yakıcı sözler sarf eden, ara bozucu olan kimse.
Aranıza böyle bir insan girmiş olabilir ya da aranızda gerçekten üçüncü bir kişi de olabilir. Bu kişiyle yol ayrılığı olma ihtimali çok yüksek ya da yakın gelecekte bunu yaşayacak olabilirsiniz. Yani çok yakın şu anda olduğunuzu düşünmüyorum. Yani aynı yerlerde sürekli karşılaştığınızı düşünmüyorum bu kişiyle. Belki geçmişte evet ama şu anda bir ayrılık söz konusu. Bu iki kartta maça altılısıyla bakın buradaki leylek kartı da bunu gösterdi. Aranızda bir yol olabilir. Belki uzun süredir yüz yüze gelmediniz. Bu da olabilir. Bundan dolayı da aslında sizin hani yüzünüze hasret kalmış, sizinle konuşmaya, iletişim kurmaya hasret kalmış bir insan gibi görünüyor. Burada sizinle ilgili korkuları, kaygıları var. Yani bu ilişki başlamaz ya da o bana bakmaz ya da aramızda biri var gibi düşünceleri de var ama bence büyük ihtimalle bu yüzden size açılamıyor diye düşünüyorum. Çünkü burada size açılmayı isteyen ama açılamayan bir insan gibi görünüyor. Burada köpek kartı aslında bu kişinin karakter özelliği olarak sadık olduğunu gösteriyor. Yani bakın burada tavşan metaforu ile birlikte alt alta çıkması hiç tesadüf değil. İkisi de aslında sadık bir karakteri gösterir. Burada da tavşan metaforu nefsini yenerek galip gelen bir insanı simgeliyor. Yani daha çok hani nefsiyle hareket etmeyen bir insanı gösteriyor arkadaşlar. Ama bütün bunlara rağmen de nedense aranızda bir üçüncü bir kişi ya da bir soğukluk, bir emin olamama durumları da var. Sizin onu sevmediğinizi de düşünüyor olabilir. Şimdi burada bir yandan da sizinle ilgili bazı şeyleri çözemiyor arkadaşlar. Kendisi de size böyle görünüyor olabilir, duygularını göstermiyor olabilir. Sizin de duygularınızı göstermediğinizi düşündüğünüz için de size adım atamıyor olabilir. Fakat bu kişiye baktığım zaman yine sizin de onun için gözyaşı dökmüş olma ihtimaliniz çok yüksek. Burada hem kadın hem erkek enerjisinde bir sıkıntı çıktı. Yani ben duygularınızın karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Sizin de özlediğiniz bir insan olduğunu düşünüyorum. Yani ya ex flört ya ex partner olma ihtimali daha yüksek diye düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü bu yıldırımın ruhuyla yağmurun ruhu bunu gösterdi. Sanki ikiniz de zor zamanlardasınız. Bir ilişki bitmiş ama birbirinizi özlüyorsunuz. Birbiriniz için acı çekiyorsunuz. Burada sizi nasıl gördüğüne baktığım zaman buradaki çocuk karakteri masum, iyi niyetli bir insan olarak gördüğünü söylüyor. Karşı taraf da bu olabilir arkadaşlar. Yani burada özellikle kadın enerjisinin altında çıktığı için erkek arkadaşlarım, siz beni dinliyorsanız siz bu kişiyi böyle görüyorsunuzdur. Ya da kadın arkadaşlarım, siz beni dinliyorsanız erkek olan taraf sizi böyle görüyor olabilir.
Neler olur bu kişiyle diye kartlar açmak istiyorum ben, ek kartlar. Yani tamam, sizi özlüyor, düşünüyor, su veya hava grubundan olma ihtimali yüksek. Ya da siz bu enerjideyseniz, bu burçlardansanız yine aynı şekilde aklından çıkmıyorsunuz. Fakat neler olur diye baktığım zaman çok net enerjiler çıkmadı. O yüzden ek olarak ben İskambil'den yararlanmak istiyorum. Bu kişiyle neler olur, size açılır mı? Yakın gelecekte neler olur, size açılır mı? Erkeğin aşkı, kalp acısı, üçüncü kişi. İki tane birden geldi. Bu kişi size açılır mı? Aranızda neler olur diye niyet ettim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, açıkça söylemem gerekirse tabii ki ne çıkarsa onu yorumluyorum. Özellikle bu kişi erkek olan tarafsa burada onun aşkı çıktı zaten. Ama aranızda neler olacak, sana adım atar mı dediğim zaman burada evet aşığım, onunla birlikte olmak istiyorum ama korkularım var diyor. Bakın bu korku kartıdır. Kadın olan tarafın Aslan Koç Yay olma ihtimali çok yüksek. Burada bu enerjiyi verdi. Üstelik maça valesiyle alt alta gelmesi belki erkek olan taraf terazi, ikizler, kovadır. Beni dinleyen Aslan Koç Yay arkadaşlarım. Yükseleniniz de olabilir. Onun da yükseleni olabilir. Böyle bir eşleşme çıktı. Bu kişinin sizinle ilgili çok fazla korkusu var. Adım atmayla ilgili de bir korkusu var. Ateş grubundan yine Aslan Koç Yay burcundan bir erkekle ilgili size bir haber gönderecek olabilir. Ama bunun için en az 5'li bir vade bekleyecek gibi görünüyor. Ondan haber alacaksınız ama bu ayın 5'ine kadar ya da 5 hafta sessiz kalacak olabilir bu kişi. Çünkü bir kalp acısı da var ya da aranızda üçüncü bir kişi de var. Arayı bozan bir insan da olabilir. Bu kart da direkt bunu gösterdi. Umarım bu kişi evli değildir ya da sevgilisi yoktur. Ya da siz evli olabilirsiniz, sizin sevgiliniz olabilir. Böyle bir durum da olabilir. Ya da geçmişte aldatan bir insan da olabilir, aldatılan. Bütün bunlara rağmen bir haber gönderecek ya da size kendisi de gelecek olabilir eğer Aslan Koç Yay burcundansa. Ama ben daha çok burada bu kişinin su veya hava grubu olma ihtimalini yüksek bulduğum için Aslan Koç Yay burcundan bir erkek aracılığıyla da size bir mesaj gönderebilir diye düşünüyorum.
Ama 5 vade verdi arkadaşlar. Ama burada yakın gelecekte bir ex partnerse barışma, platonik aşksa aşk başlama durumu çıkmadı. Sadece bir haberleşme olabilir, haber alacak olabilirsiniz ama arada sanki engel var gibi görünüyor arkadaşlar. Bu engel, şimdi kötü bitirmek istemiyorum ama bu engel, son kez 3 kart açayım o zaman. Bu engel yıkılır mı? Aranızdaki engeller kalkar mı ortadan? Şuraya. Aranızdaki engeller kalkar mı ortadan? Şimdi arkadaşlar burada hem kadının kalbi hem erkeğin kalbi çıktı açıkçası. İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz büyük ihtimalle. Platonikse bile karşılıklı büyük bir istek çekim var ama arada üçüncü bir kişi olduğu için dediğim gibi bir 5 vade beklemenin ardından haberleşme olacak ama bir şeylerde kılıç keskinliğinde, yani siz onu reddedecek olabilirsiniz. Ya da o size tam olarak işte gel yeniden başlayalım ya da biz seninle sevgili olalım diyemeyecek olabilir. Ama aranızda bir konuşma olacak. Sanki biraz böyle korkarak, çekinerek bir adımı olacak diye düşünüyorum bu kişinin size. Çünkü çok fazla karamsarlığı, kararsızlığı var. Şimdi bu kişinin isminde hangi harfler var diye bakalım. Yine bu tarz bir açılım yaparım. Yine o anki enerjilere bakarız. Şu an için evet haberleşme olacak ya da ondan size bir haber gelecek ama bir aşk durumu, işte barışma ya da sevgili olma durumu yakın gelecekte çıkmadı. Kartları da daha fazla zorlamayalım. Bakalım bu kişinin isminde hangi harfler varmış. Y harfi, E harfi, B, M harfi, yumuşak G, K harfi, Z, R harfi, Ö harfi. İsminde veya soy isminde bu kişinin Y, M, Z, E, yumuşak G, R, B, K, Ö harflerinden en az bir tanesi var gibi görünüyor arkadaşlar. Aranızda ya üçüncü bir kişi var, ya size gelmekten korkuyor ya da geçmişte gerçekten aranızda üçüncü bir kişi girdi. Bu yüzden böyle davranıyor ama sürekli aklındasınız. Özellikle 4 vade önce biten bir ilişki ise nokta atışı uyumlanmış olabilirsiniz. Yine 4 vadedir de bu kişinin acı çektiğini görebiliyorum kartların enerjisine göre. Umarım umduklarınızı yaşarsınız. Özel açılım isterseniz tabii ki çok daha net çıkar durumlar. Her zaman bana Instagram adresimi yazıyorum, linkini bırakıyorum. Açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.